Sokaklar yine bakıyor, yine bakıyor teleke. Yine bakın yanım vardı, yine bir mahalle. Yine bakıyor sönmez, yine bakıyor durmaz. Yine bakıyor yoldaş, yine beni dinle. Yine bakıyor sözlerimde, yine bakıyor çıkacak. Yine bakıyor söz var, yine bakıyor bitecek. Yine bakıyor duman var, yine bakıyor çekecek. Yine bakıyor sen vardı, sen de bile bitecek. Anladım da şimdiden hayallerim vardı. Hayaller iptal, geride kalan. Sade bir boş bir sayfadan bulunmak. Yine bakı kolaydan yine baskı. Anladım şimdiden bilmemiş de durmadım. Yılmadım da çekmedim de yıllarımı harcadım. Bir rap isimle tıpkı bir pirasa. Yine bakı doluydu yine ben sizde. Yine bakı dünyam yine bakı karanlık. Elimdeki kalemim yazdırdım da yine bolca. Yine bakı gecelerim yine bakı boğuldu. Gırtlaktan gelen bir tek bir ses var. Yine bakı duyulmaz. Yine bakı geceler yine bakı aşksız. Yine bakı durgun. Yine bağır kalpten yine bakı ses var. Yine bakı duyacak yine ses var. Buralarda bizimle, buralarda derinle. Yine bakı derinden, yine ses vardı. Yine bakı gökyüzü, yine bakı parlak. Yine bakı duman var, yine sensiz de. Hani derler, hadi git derler, hadi sev derler, başka sev derler. Hadi kal derler, hadi kalma. Hadi sen de kal da, sekimin de git be.